Ergin Külünk'e dönelim ve Coşku, seni dinliyoruz.
Çamlıca Camii tamamlandığında birçok ilke ev sahipliği yapacak. Yüksekliği, büyüklüğü, sahip olduğu mimari özellikler ve sayamadığımız tabii birçok özelliği dolayısıyla Türkiye'de ve dünyada ses getirecek projelerden bir tanesi. Ve bu projeyi yürüten kişi ise Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Sayın Ergün Külünk. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle günaydın diyelim.
Siz de Çamlıca'ya hoş geldiniz. Günaydın. Tüm seyircilerinize hayırlı, hayırlı sabahlar.
Evet, şimdi bu projeyle siz ilgileniyorsunuz. Evet. A'dan Z'ye bütün projenin başında siz varsınız. O yüzden en güzel detayları, en güzel bilgileri sizden öğrenebiliyoruz bizler de. Şimdi bir sözünüz vardı. Birçok özelliğinin yanı sıra Çamlıca Camii'ni kadınlar da Çamlıca Camii'ni çok sevecek dediniz. Ne demekti bu?
Önce şunu tabii şu tespiti yapmamız lazım. Maalesef ülkemizdeki camilerimizde hanımlara yönelik ayrılan yerler, tahsis edilen yerler gerçekten zor. Çok kısıtlı imkanlarla yapılan işler olduğu için belki de zor bir durum. Tabii bizim projemizin mimarı iki tane hanımefendi olunca projeye hanım eli deyince projemiz hem tabii bu işin latifesi ama camimizde hanımlarımıza yönelik çok özel düşüncelerimiz, yaptığımız işler var. Hem nedir en basiti? Evet, abdest almak. Bu namazdan önce alınma yapılması gereken bir iş. Abdest almayla başlayan hanımlara yönelik pozitif ayrımcılığımız diyelim tırnak içinde. Abdest almayla başlayan ve abdest alma rahatlığıyla başlayan geniş mekan, ferah bir mekan ve abdest aldıktan sonra da hiç kimseyle karşılaşmadan özel bir asansörle caminin içerisinde kendilerine tahsis edilmiş olan mahfel katlarımıza ulaşmaları. Bu zannedersem bir ilk. Camilere geçen hafta Cuma günü Üsküdar'da büyük bir camideydim. 3 tane hanım kızımız geldi. Mahfel kata çıkmak için erkekleri yara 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 çıktılar. Bu değil. Rahat gidemediler. Bu rahatlığı bulunan demin bahsettiğim asansör sistemiyle rahatlığı temin edeceğiz. Bir, mahfel katlarımız sadece ve sadece hanımlar için dizayn ediliyor. Orada termal kontrol dediğimiz iklimlendirmenin de dahil olduğu sıcak ve soğuk hava tertibatlarıyla beraber. Artı çocukların oyun alanları, çocuk anneleriyle beraber gelen çocuklar için oyun alanları ve bütün bunlar bu projedeki hanımlara yönelik ayrıcalıklı yerler. Artı çocuk bakım odası mutlaka ve mutlaka olacak. Efendime söyleyeyim, çocukların ihtiyaçlarını gerek emzirme gerek diğer işlerini giderme anlamında bu çalışmaları mutlaka yapıyoruz. Camimizi hanımlar anlamında farklı kılan en belirgin özellik hanımların Çok özel bir şekilde ibadet edebilmelerini, çok güzel ve özel bir şekilde ibadet edebilmelerinin altyapısını hazırlamaya gayret ediyoruz. Artı özürlü hanımlarımız aynı şekilde yine hiç kimsenin yardımına ihtiyacı olmadan dış kapıdan girdikten sonra caminin içindeki kendilerine tahsis edilmiş olan asansörle mahfil katlarımıza kendilerine tahsis edilmiş özel ibadet yerine kadar çıkabilecekler. Artı camimize gelecek olan yerli yabancı hanım görme özürlü insanlarımız için, duyma özürlü insanlar için, hanımlar için de gerek ibadet etme kolaylığı, gerekse ibadetin yapıldığı andaki yapılan hareketleri, okunan duaları bilgi ekranından izleme imkanları hazırlamaya çalışıyoruz. Bütün bunlar belki parça parça belli yerlerde olabilir ama komplike olarak bu camide göreceğimiz özellikler diyebiliriz.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Aktardığınız bilgiler için çok sağ olun. Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği Ergin Külünk'le konuştuk. Çamlıca Camii ile ilgili detayları öğrendik. Çünkü mimari özellikleri dedik, birçok özelliği var. Türkiye'de ve dünyada ilk olacak Çamlıca Camii. Kadınlar için düzenlenen, dizayn edilen özel mimari tasarımlarla da yine proje adından söz ettirecek ve Çamlıca Camii'nin inşaatı şu anda çalışmaları %50'yi geçmiş durumda. Gittikçe hızla ilerliyor çalışmalar ve önümüzdeki yıl Temmuz ayı içerisinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı gerçekleştirilecek.
Coşku, teşekkürler sana ve değerli konuğuna teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.